6 küçük denizaltı 20 Eylül'de normal denizaltılar tarafından İskoçya'dan çekilerek Norveç'e getirildi. Buradan hareket eden denizaltılardan 3'ü yolunu kaybetmiş, diğer 3 denizaltı ise Tirpitz'e yönelmişlerdir. Bombaları yerleştiren ekip gemiden ayrılmasının ardından patlama meydana gelmiş ve gemi ağır hasar almıştır. Saldırı başarılı olsa da saldırıyı yapan ekip Almanlara esir düşmüştür. Mincemeat Operasyonu. Mincemeat Operasyonu, bir savaş sırasında tasarlanmış en büyük aldatma faaliyetiydi. Görevi başaran kişi ise ölü bir casustu. Operasyonun hedefi Sicilya'yı işgale hazırlanan müttefiklerin Yunanistan'ı işgal edeceği bilgisini yaymak ve Almanları yanıltmaktı. Operasyon için ölen bir kişinin bedeni kullanılacak ve ona yeni bir kimlik kazandırılacaktı. Yem yutulsun diye, cebine çeşitli kağıtlar, faturalar ve fotoğraflar olan bir cüzdan konuldu. Asıl önemli nokta ise bu kişiye kelepçeyle bağlı olan resmi evrak çantasıydı. Çantanın içinde resmi bir şekilde hazırlanmış ve müttefiklerin Yunanistan'ı işgal edeceğine ait planlar vardı. Hazırlanan kişi İspanya sahillerinde bir yere bırakılmış, onu ise bir İspanyol balıkçı bulmuştu. Alman istihbaratının olayı öğrenmesinden sonra gelen ajanlar olayı üst bölümlere aktarmış ve durum Hitler'e kadar gitmiştir. Yemi yutan Almanlar kuvvetlerini Yunanistan'a kaydırmışlar ve İtalya'da ağırlık azaltmışlardır. Kısa bir süre sonra başlayan müttefiklerin Sicilya çıkarması tam bir başarıyla devam ederken Almanlar hala bunun bir aldatmaca olduğunu düşünmekteydi. Gözler görürken bile duymayı sevmişlerdi belki. Bölümü burada bitiriyoruz, hep beraber öğreniyoruz, kendimize yeni bir şeyler katıyoruz. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Emeklerimizin karşılığı olarak beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka yapımda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.